Arkadaşlar malzememizi hazırladık. Flotomuzu da taktık. Suda nasıl yüzdüğünü de göstermek istiyorum size. Evet abi. Selamünaleyküm sevgili arkadaşlar. Bu sene lüfer senesi, bu sene hep uzun olta çalışıyoruz. Dolayısıyla bazı dostlarımız uzun olta hakkında sorular soruyor. Bunun için bir video çekme gereği duydum. Uzun oltayla ilgili ne gerekiyorsa A'dan Z'ye anlatmaya çalışacağım. Bildiğim kadarıyla şunu da söyleyeyim. Her ustanın kendine göre bir stili vardır. Her meranın kendine göre bir avlanma özellikleri vardır. Biz Boğaz'da avlandığımız için Boğaz'ın sularına uygun yöntemler kullanıyoruz. Bunları anlatacağım size. Tabii Marmara'ya indiğiniz zaman orada daha farklı bir sistem kuruluyor. Ege'ye gittiğiniz zaman daha farklı sistem. Ben sadece İstanbul Boğazı'nda kendi uyguladığımız sistemi anlatmaya çalışacağım. En baştaki özellik olarak yemden bahsedeyim. Zargana filota yapacağız. Bir kere alacağınız zargananın neyine dikkat edeceğiz? Yerli zargana olması lazım. Balıkçılardan alan arkadaşlar var. Çanakkale'nin, Marmara'nın zarganasını arıyor. Bir iş şöyle bir yakın gösteririz. Üzerindeki fosforu bir gösterelim. Bak üzerindeki yeşil fosforları görüyor musunuz? Bunlar lüferi cezbediyor. Suyun içinde parlıyor. Bu bir. Böyle bir taze balık olması şart. Biz buzluktan da kullanıyoruz ama taze balık her zaman iyidir. Keserken ellerimizi hep ıslatacağız. Niçin ıslatıyoruz? Bu fosfor elimizde yapışıp elimizde kalmasın. Balığın üstünde kalsın. Bunlar ince detaylar ama önemlidir. Bir de bunu keserken bıçağı şu kanadın üstünden vuracağız. Bu kanat bizde kalması lazım. Onun da özelliğini oltaya takarken söyleyeceğim. Buradan bıçağı kemiğe kadar indik. Aşağı kemiğin üzerinden sıyıyoruz. Bunu keserken balığın sırtı size bakacak arkadaşlar. Size doğru bakarsa balığın sırtı kesimini daha düzgün yaparsınız, daha net olur. Böyle in aşağıda. Bıçağınız çok keskin olması lazım. Balığın etini ezmemeniz lazım. Bu kuyruğa geldiğiniz zaman burada ince bir işçilik gerekiyor. Bu kuyruktan iki parça çıkartmanız lazım. Tek parça yaparsanız olmaz. Şöyle ben yavaş yavaş yapıyorum ki bakın. Bir kısmı burada, bir kısmı da burada kaldı. Çok net yapamadım şu anda ama kamerayı canlı verin artık. Bunu kestikten sonra bir işçilik daha yapacağız. Şu kenarlarını düzleyeceğiz. Şu ince kısım, beyaz etin ince kısmı denizde hoşaf gibi oluyor. Buraya düz kalem gibi aşağı inmemiz lazım. Ona da bir makas yardımıyla. Ben bunu biraz ağır çekim yapmaya çalışıyorum size. Hani daha net anlatabileyim, daha net gösterebileyim diye.
Evet. Yemimiz böyle. Elinizden geldiğince düzgün olsun. Ne kadar yeminiz düzgün olursa, işte ben hoşaf gibi balıkla da yem alıyorum bile. Evet alıyoruz. Biz de bazen yem bulamıyoruz. Bir yemi iki sefer kullandığımız oluyor ama o balık bol olduğu zaman, balık az olduğu zaman balık seçici oluyor. Bu birinci noktayı hallettik abicim. Şimdi size bunu yemi nasıl takıyorum onu anlatacağım. İkinci perdemiz de bu olsun. Evet arkadaşlar, balığın nasıl kesim yapacağımızı anlattık. Şimdi de oltamla ilgili bilgi vermek istiyorum. Oltamın ana bedeni 50 beden kullanıyorum. 60 beden de idealdir. İstanbul Boğazı için böyle. Çünkü sular biraz akıntılı olduğu için misine su tutuyor. Suyun içinde böyle ay şeklinde oluyor. Ay şeklinde olmasını istemiyorsanız elinizden geldiğince ince beden çok güzel olur. Ben 50 beden kullanıyorum. Buraya boncuklu bir sistem yapıyorum. Boncuklu sistem. Bakın şu aparat 360 derece döner. Şöyle göstereyim size özelliğini. Bunu bedene dolayın. Bak doluyorum. Kaç tur attım. Doladın değil mi? Bak beden sardı. Hop açtı. Suyun akıntısıyla bu açılır. Bazı arkadaşlar buraya işte sabit fırdöndü kullanıyor. Beden de buraya sardığı zaman gam yapıyor. Gam yaptıktan sonra da olta bir işe yaramıyor. Şimdi işin bu kısmını anladık. Bir de bu boncuklu takım gezer. Balık çok dipte olduğu zaman bunu aşağı doğru kaydırırsınız. Balık yukarıda olduğu zaman yukarı çıkartırsınız. Kendi isteğinize göre, balığın durumuna göre ayar verirsiniz. Kurşun boğazda 500-600 gramlık kurşun kullanıyoruz. Bu 400 gramlık bir kurşun. 500 veya 600 gram suların yüksekliğine göre. Ana bedenim florokarbon. Yani kaliteli malzeme kullanmaya çalışıyorum. Çünkü lüfer balığı hem değerli bir balık hem de hassas bir balıktır. 30 beden kullanıyorum. Bazen hani ince balık olursa 26 bedene düşürüyorum bunu. Ama şu an balıklar güzel iri. Yarım kilo geliyor. 600-700 gram geliyor. 30 beden. Bunu 3 kulaç, 3,5 kulaç. Bakın 1, 2, 3 kulaç. Bunu daha 4 kulaç da yapsanız daha güzel olur ama bu sefer balığın vurduğunu anlamayabilirsiniz. Onun için 3 kulaç idealdir. 12 santimlik bir rapala kullanıyorum. Rapala markasını falan söylemiyoruz yani reklam olmasın diye ama rapalanız güzel bir rapala olsun. Suda yüzdürsün yani balığı takır takır oynatsın. Arkasındaki çarpma iğnenin birini kestim aldım. İki iğne bıraktım. O iki iğnenin de arasını bunları hep çakmakla, pürbüz çakmakla ısıtarak yapıyorum. Yoksa iğne kırılıyor. İki iğnenin arasını kapattım. Ete daha rahat şey olsun diye. Arada ip misine kullanıyorum. 60 beden. 70 beden de olabilir bu. Bazıları çelik tel kullanıyor. Bazıları misine kullanıyor. Onlar gam yapıyor arkadaşlar. Yani bunda hiç gam yapma olayı olmuyor. Dümdüz yeminizi takarsınız. Bu bir iki avdan sonra çelik tel veya misine buruşuyor. Gam yapıyor. Yemi düzgün tutamıyorsun. Arkada üçlü fır döndü. İyice yakına gel kardeşim. Bakın üçlü fır döndü. Bilyalı. Öyle güzel bir malzeme. Güzel kaliteli bir 3-0 iğne kullanıyorum şu anda. Yine iki iğnenin arasına üçlü bir zincir fır döndü. Tekrar 3-0 bir iğne.
Yani bu olta istediğin gibi oynamış, gam yapmaz, bir şey yapmaz. Yeme göre ayarlarsın. Bu takımı da bu şekilde anlatabildiysek ne mutlu. Şimdi yemin takma şeklini gösteriyorum size. Hani demiştim ya, şu kanadın üstünden bıçağı vurun, bu kanat kalsın diye. Bu kanatın özelliğine burası serttir. Taktığımız iğne eti tutar burada. Yumuşak alt, biraz da altından kesersen et yumuşak olur. Akıntılı sularda yemini deforme eder. Şuradan taktım hemen kanadın altından düzgün bir şekilde. Dengeli takacaksınız arkadaşlar. Çapraz olmayacak. Bak düzgün olacak. Taktık. Kalem gibi tutuyoruz bunu. İğnenin şu sırt kısmı nereye geliyor? Hafiften bir hiza alacaksınız. Aldınız mı hiza? Gelen yere hop iğneyi takacaksınız. Tam etin orta kısmına. Sağa sola değil. Tekrar buradan da bir sarkıtın bunu. Hiza aldınız. Nereye denk geldi? Buraya denk geldi. Bunu da buraya taktınız. Bu şekilde kalem gibi duracak bu. Suyun içine attığınız zaman böyle kastırırsanız, büklüm durursa olta verimli olmaz. Yani bunların her biri ayrı bir detaydır. Her biri bir araya geldiği zaman toplamı bayağı bir detay yapıyor. Tabii bizim tekneci arkadaşların çoğu bu işi biliyor ama işte bilmeyen birkaç arkadaşımız var. Soruyorlar. Onlara istinaden bu özellikleri anlatıyorum. Şimdi bu ipin bir diğer özelliğini daha anlatacağım size. Şunu çıkartmayayım da diğer takımdan göstereyim. Bu hazır yaptık bunu. Evet, bu ipin diğer bir özelliğini de söylüyorum size. Diyelim ki yeminiz küçük geldi. Takım uzun geldi. Yemden taşıyor. Ne yapacaksın? Bu iğneyi dışarı mı sarkıtacaksın? Yok. Bunu hemen buradan dola. Sadece dola. Kısalt. Ne kadar yemin boyu kısaysa bak. Tekrar en sonda çatal iğnenin arasından alıyorsun misinayı. Hiza düz ince. Kısalt. Yani ben bunu fazlaca kısalttım. Bu kadar kısa da yem olmaz. Sonrasında uzun yem mi geldi? Çıkart bunu buradan, tekrar aç. Yani ipin bu güzelliği var. Yemin iğne takımını yemin boyuna göre anında ayarlıyorsun. Bak hiç sor. Hemen sardın, hop hızlı bir şekilde kısalttın. Büyük yem geldi, geri döndün, açtın. Bu kadar basit bir iş. Yani ipin bu rahatlığını anlatmaya çalışıyorum. Hani bu işi ustası değilim. Ben de acemiyim. Ben de öğreniyorum. Hala öğreniyorum. Öğrenmenin yaşı yok. Bildiklerimi anlatmaya çalıştım. Size sadece ufak bir tecrübem olarak şunu söylüyorum. Malzemelerin elinizden geldiğince kalitelisini kullanmaya çalışın. Yani kullandığınız fır döndüler. Dandik bir fır döndü olur veya misinanız dandik bir misina olur. Balık patlatır götürür. Hem takımınıza yazık olur hem de kaçan balığa yazık olur. Hepinize güzel avlar, bol trofeli avlar diliyorum. Allah'a emanet olunuz. Hepinize teşekkür ediyorum.